Şunu hayal edin. Sizin için gerçekten önemli olan birinin karşısında oturuyorsunuz ve aniden bunu fark ediyorsunuz. Size bakış şekli değişiyor. Bu ince ama inkar edilemez. Bir şüphe kıvılcımı, size saygı duyma şekillerinde bir değişiklik. Az önce ne oldu? Sizin fark etmediğiniz neyi fark ettiler? İşte acı gerçek. Çoğu erkek zayıflık yansıttıklarında hiçbir fikre sahip değil ve bu onlara her şeye mal oluyor. İlişkileri, saygıları, hatta kendi öz değer duyguları. Peki ya size kadınların bu zayıflık sinyalini fark ettikleri yedi belirgin işaret olduğunu söylesem ve size stoacılığın bunların üstesinden gelmenin anahtarı olduğunu söylesem? Hadi bunu parçalara ayıralım. Stoacılık sadece Marcus Aurelius okumak veya hayatın zorluklarını düşünmekle ilgili değildir. İnsan doğasını kavramakla ilgilidir. Nasıl düşündüğümüzü, nasıl davrandığımızı ve başkaları tarafından nasıl algılandığımızı. İlişkiler söz konusu olduğunda, özellikle kadınların erkekleri nasıl gördüğüyle ilgilidir. Stoacılık çoğu erkeğin gözden kaçırdığı bir şeyi ortaya çıkarır. Zayıflık sadece söylediklerinizde veya yaptıklarınızda değildir. Ayrıca söylemediklerinizde, yapmadıklarınızda ve farkında olmadan yansıttığınız enerjide de vardır. Bugün, kadınların bir erkekteki zayıflığı anında fark etmesinin yedi yolunu ve daha da önemlisi, stoacılığın bunu değiştirmenize nasıl yardımcı olabileceğini inceleyeceğiz. Bu oyun oynamak veya olmadığınız biri gibi davranmakla ilgili değil. Kendinizin en güçlü, en otantik versiyonuna adım atmakla ilgili. Hadi başlayalım. Şöyle ki, kadınlar inanılmaz derecede sezgiseldir. En küçük ayrıntıları fark ederler. Kendinizi nasıl taşıdığınız, ses tonunuz, hatta stres veya çatışmayla nasıl başa çıktığınız. Ve bazı erkekler zayıflığın fiziksel güç veya mali durumla bağlantılı olduğunu varsaysa da aslında çok daha derinlere iner. Zayıflık genellikle duygularınızı, karar verme sürecinizi ve öz değer duygunuzu nasıl yönettiğinizde kök salmıştır. Sorun nedir? Çoğu erkek bu sinyalleri verdiklerinin farkında bile değildir. Duygusal kontrol eksikliklerinin, onaylanma ihtiyaçlarının veya sınır koyamamalarının zayıflığı yüksek sesle ve açıkça nasıl yayınladığını göremiyorlar. Ve bir kadın sizi bu şekilde gördüğünde algısını değiştirmek kolay değildir. Ancak iyi haber şu ki, stoacılık bunu düzeltmek için bir yol haritası sunuyor. Başka biri olmakla ilgili değil, eylemlerinizi güç, açıklık ve amaçla uyumlu hale getirmekle ilgili. O halde kadınların fark ettiği yedi zayıflık belirtisini ve bunları nasıl tersine çevireceğinizi inceleyelim. bir. Onay arıyorsunuz. En büyük kırmızı bayraklardan biriyle başlayalım. Onay aramak. Partnerinizden, arkadaşlarınızdan veya hatta yabancılardan sürekli onay peşindeyseniz, kadınlar bunu fark eder. Kendinize güvenmediğiniz zamanları anlayabilirler. Stoacılık bize dışsal onayın geçici olduğunu öğretir. Gerçek güven içimizden gelir. Marcus Aurelius bir keresinde şöyle demişti.
Dış olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bunu fark edin ve güç bulacaksınız. Değerinizi doğrulamak için başkalarını aramayı bırakın. Kendiniz için inşa edin. İkinci, çatışmadan kaçının sonra, çatışmadan kaçının. Bu, tartışma aramanız gerektiği anlamına gelmez. Ancak zor konuşmalardan kaçınırsanız veya işler rahatsız edici hale geldiği anda geri çekilirseniz, kadınlar bunu fark eder. Stoacılık, bilgelikle ele alındığında çatışmanın büyüme için bir fırsat olduğunu öğretir. Bu, saygı ve açıklıkla kararlı bir şekilde durmakla ilgilidir. Ondan kaçmayın, onunla yüzleşin. Üçüncü, proaktif değil, reaktifsiniz. İşte önemli bir tanesi, proaktif olmak yerine reaktif olmak. Küçük şeyler sürekli olarak canınızı sıkıyorsa veya ruh haliniz dış koşullara bağlı olarak değişiyorsa, bu duygusal kontrol eksikliğinin bir işaretidir. Stoacılık, hayat size ne atarsa atsın, sakin ve soğukkanlı kalmanın önemini vurgular. Epiktetos'un dediği gibi, önemli olan size ne olduğu değil, ona nasıl tepki verdiğinizdir. Kadınlar doğal olarak fırtınada sabit kalan erkeklere çekilirler. Dördüncü, amacınız yok bir diğer zayıflık belirtisi, net hedefler veya yön olmadan hayatta sürüklenmek. Amacınız olmadığında başkalarının, özellikle de kadınların, size saygı duyması zordur. Stoacılık bize niyetle yaşamayı öğretir. Ne için çalışıyorsunuz? Ne tür bir adam olmayı arzuluyorsunuz? Net bir amaca sahip olmak sadece güçlü değil, aynı zamanda çekicidir. Beşinci, kararsızsınız. Kararsızlık özgüven katilidir. Seçim yapmakta zorlanıyorsanız, ister bir restoran seçmek gibi küçük ister geleceğinize karar vermek gibi büyük olsun, bu belirsizlik mesajı verir. Stoacılık, korkuya değil, akla dayalı karar almayı teşvik eder. Kendinize güvenin. Yanlış seçim yapsanız bile kararsızlık yüzünden felç olmaktan iyidir. Kadınlar, önderlik eden erkeklere saygı duyar. Altı. Fazla naziksiniz bekle. Fazla nazik olmak bir sorun mu? Evet, eğer bu, başkalarını mutlu etmek için kendi ihtiyaçlarınızı ve sınırlarınızı feda etmek anlamına geliyorsa. Kadınlar ne zaman ezildiğinizi anlayabilir. Stoacılık bize hem nazik hem de kararlı olmayı öğretir. Sınırlar koyun, kendinizi savunun. Paspas olmak erdemli değildir, zayıflıktır. Yedinci. Kaybetmekten korkuyorsunuz son olarak, kaybetme korkusu. Eğer eşinizi, işinizi veya sosyal statünüzü kaybetme konusunda sürekli endişeliyseniz, T güvensizliği gösterir. Stoacılık bize hayattaki her şeyin geçici olduğunu hatırlatır. Sahip olduğunuz şeye tutunmak yerine kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Eylemleriniz, zihniyetiniz, karakteriniz. Korkuyu bıraktığınızda güç yayarsınız. Sonuç zayıflık, sahip olmadıklarınızla ilgili değildir. Sahip olduklarınızla nasıl başa çıktığınız ile ilgilidir. Stoacılık, sarsılmaz bir özgüven, duygusal kontrol ve güçlü bir amaç duygusu geliştirmek için araçlar sağlar. Bu ilkeleri benimsediğinizde kadınlar sizi yalnızca farklı görmeyecek, siz de kendinizi farklı göreceksiniz ve bu her şeyi değiştirir.
Özetlemek gerekirse, onay aramayı bırakın, çatışmayla cesaretle yüzleşin. Tepkisel değil, proaktif olun. Amacınızı bulun. Kararlarınızı güvenle verin. Kesin sınırlar koyun, korkuyu bırakın. İşte kadınların fark ettiği yedi zayıflık işareti ve dönüşümünüze yardımcı olacak stoacı ilkeler. Mükemmel olmakla ilgili değil, güçlü, özgün ve kendi hayatınızın kontrolünde olmakla ilgili. Bu size hitap ediyorsa abone ol düğmesine basın. Birlikte güç inşa etmeye devam edelim.